Oyuncakhobi YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nezih Gözen. Bu videomuzda arkadaşlar sizler için drone satın alırken dikkat etmeniz gereken 8 maddeyi sıralıyoruz. Bu tarz konularla ilgileniyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olabilirsiniz. Drone, aksiyon kameraları ve gimbal'lar ile alakalı birçok içeriğimiz mevcut. Onlara da göz atabilirsiniz. Satın almak istediğiniz herhangi bir ürün ile alakalı arkadaşlar oyuncakhobi.com'un kendi sitesi üstünden alışverişlerinizi tamamlayabilirsiniz. Gelin isterseniz artık biz yavaş yavaş drone satın alırken nelere dikkat etmemiz gerektiğine dair detaylara yakından bir göz atalım. İlk olarak arkadaşlar eğlence için mi? Yani hani uçurtma uçurmak gibi ya da sadece keyifli zaman geçirmek için mi bir drone satın alıyorsunuz? Entegre kamerası ile işte ekstradan böyle fotoğraflar, videolar çekecek misiniz? Ailevi ortamlarda kullanılacak mısınız? Bu tarz şeyler için mi drone'u satın alıyorsunuz? Bu önemli. Ayrıca arkadaşlar siz fotoğraf veya video çekimi için mi bu drone'u kullanacaksınız? İlerleyen zaman içerisinde profesyonel çekimlerde ya da satın aldığınız zaman daha ileriye dönük yatırımlar yapmak, kaliteli görüntüler kaydetmek için mi bu drone'u satın alıyorsunuz? Bu da önemli. Son olarak da arkadaşlar drone'u yarış için mi alıyorsunuz? Bildiğiniz gibi dronların yarış segmentinde olan çeşitli ürünler de var. Bu tarz bir ürün alıp bu drone yarışlarına katılmak mı istiyorsunuz? Yani sizin amacınız bu drone'u satın aldığınızda ne olacak? Onunla alakalı bir karar vermeniz gerekiyor. İkinci kriter arkadaşlar uçuş süresi ve batarya ömrü. Özellikle drone satın aldığınız zaman arkadaşlar bu konu gerçekten önemli. Şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar, piyasada olan birçok model var. Hepsinin kendine göre uçuş süresi ve batarya ömrü mevcut. Yine de herhangi bir drone satın alırken arkadaşlar yanında yedek batarya almanızı her zaman biz öneriyoruz. Burada yapacağınız uçuşların süresi, drone'unuzun gidip geleceği ve sizden olacağı uzaklıktaki mesafe gibi birçok kriter önemli ama çok böyle günlük çekimler için, anı çekimleri için ya da böyle eğlenceli çekimler için alacağınız drone'la tabii ki profesyonel anlamda yapacağınız çekimler için alacağınız drone'un uçuş süresi ve batarya ömrü farklı olacaktır.
Üçüncü kriter arkadaşlar pilotluk seviyesi ve becerileri. Yani siz bu drone'u satın aldığınız zaman arkadaşlar bir pilot ehliyeti satın alacak mısınız? Bu drone'u satın aldığınıza dair arkadaşlar bir kayıt oluşturacak mısınız? Bu tarz kriterlerle uğraşacak mısınız? Ya da 250 gramın altında bir drone satın alıp herhangi bir ehliyet, kayıt ya da ve benzeri herhangi bir işlemle uğraşmadan direkt çekimlerinizi yapmayı düşünüyor musunuz? Bunların ikisi de gerçekten önemli kriterler arasında yer alıyor. Drone'da arkadaşlar entegre GPS'in olup olmaması da dördüncü kriterimiz arkadaşlar. Burada şu önemli, bazı drone'larda GPS bulunmuyor. GPS bulunmadığı durumlarda iniş ve kalkışlarda drone bazen farklı yönlere ya da yerlere gidebiliyor ya da kontrolünüzün dışında da hareket edebiliyor. Burada hani çok yakın uçuşlarda elbette bir problem olmayacaktır ama uzak uçuşları hedefliyorsanız arkadaşlar entegre GPS olan bir drone almak tabii ki daha faydalı. Beşinci kriterimiz arkadaşlar entegre kamera ve özellikleri. Burada hem fotoğraf hem de video özellikleri gerçekten önem kazanıyor. Çekeceğiniz fotoğrafların ve videoların arkadaşlar çözünürlüğü, hangi megapikselde kaydedileceği ve bu kayıtların nereye kaydedileceği de önemli kriterler arasında. Bazı dronlar mesela arkadaşlar bu kayıtları direkt telefonunuza ya da tabletinize gönderebiliyorken bazıları da içerisinde yer alan SD kartların içine kayıt yapabiliyor. Ayrıca çektiğiniz videoların çözünürlüğü Full HD, 4K, 8K gibi kriterler de önemli. Sizin yapacağınız bu çekimlerdeki kullanacağınız kameranın özellikleri hangi amaçla kullanılacak ve nerelerde kaydedilecek, onlar da önemli konular arasında yer alıyor. Yani Netflix'e bir film çekiyorsanız onun için kullanacağınız drone çocuğunuzun parkta koşarken kullanacağınız drone'un özellikleri özellikle kamera tarafında birbirinden farklı. Altıncı kriterimiz arkadaşlar kontrol paneli ve bu drone'u kullanırken kullanacağınız arkadaşlar uzaktan kumanda. Bazı dronları arkadaşlar uçurmak için herhangi bir kontrolcü ihtiyacınız olmuyor arkadaşlar. Direkt telefonunuzu takıp o drone'u uçurabiliyorsunuz. Harici bir uzaktan kumanda satın almak isterseniz ekstradan bir ücret ödeyerek satın alabiliyorsunuz. Ekstradan ücret ödeyerek arkadaşlar bir uzaktan kumanda aldığınız zaman birçok ayarı kolay bir şekilde drone'a bağlanarak gerçekleştirebiliyorsunuz. Ama kimi durumlarda da arkadaşlar cep telefonu ile bile drone'unuzu kolayca kontrol ederek birçok ayar ve işlevi yapabiliyorsunuz. Burada da yapacağınız çekim tarzınıza göre kontrol panelini, kontrol vericisini ya da cep telefonunuzu mu kullanacaksınız, bunu seçmek tamamen size kalmış. Yedinci kriterimiz arkadaşlar en tabii ki bütçe. Yani sizin aldığınız drone yapmak istediğiniz şeylere göre belli bir bütçe ayırmış olmanız gerekiyor. 500 liraya da drone bulabiliyorsunuz. 50 bin liraya da drone bulabiliyorsunuz. Tabii ki burada ben günlük böyle anı çekimleri yapacağım. Çok kaliteli ya da çok uzak uçuşlara gitmeyeceğim. Benim için 500 liralık drone yeterli de diyebilirsiniz. Ben büyük DSLR aynasız fotoğraf makinelerimi drone'a bağlayıp gökyüzünden Kaliteli sinematik görüntüler kaydedeceğim deyip 10.000, 20.000 hatta daha üst fiyatlara drone da tabii ki satın alabilirsiniz. Burada ne yapmak ya da ne çekmek istiyorsanız arkadaşlar ona göre muhakkak bir bütçe ayırmanız gerekiyor. Dronlar ile alakalı blogları ve YouTube kanallarını tabii ki takip etmenizi de arkadaşlar öneriyoruz. Bu da bizim 8. maddemiz. Son gelişmeleri, güncellemeleri bizim oyuncakhobi.com'un arkadaşlar kendi blog sayfasında ve buradaki YouTube kanalından arkadaşlar öğrenebilirsiniz. Bu sayede değişen uçuş kuralları, ehliyet kuralları, yeni hava sahası raporları ya da benzeri tüm ihtiyaçlarınız için arkadaşlar bu tarz bizim gibi blogları ve YouTube kanallarını takip etmeyi unutmayın. Böylece son güncel gelişmelerden de haberdar olmuş olursunuz. Bu kriterlerle alakalı arkadaşlar sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa lütfen alt kısma yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Bu tarz içeriklerden haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.